Anladığım kadarıyla Ferhat seni terk etmiş. Ben oğlumu tanırım. O birini terk ettiyse asla geri dönmez.
Aç kapıyı.
Geldi. Ne işin var senin burada?
Aç kapıyı Aslı.
Müsait değilim. Ne işin var burada dedim.
Aç. Aç, konuşacağız, aç aç.
Konuşacak bir şey yok Ferhat.
Kırdırmak mı istiyorsun bana bu kapıyı? Sana şu kapıyı aç dedim değil mi? Aç kapıyı. Aç.
Bu ne gürültü Allah'ın aşkına ya? Polis çağıracağım ama şimdi.
Hatun ne olur?
Amca karışmayın siz, içerideki benim karım.
Benim için bir gün olsun böyle kapıyı yumrukladın mı Muhittin? Allah cezanı versin.
Bir de içerideki bayanı görelim.
Sen gör. Sen Allah'ın cezası. Yürü. Yürü.
Aç kapıyı.
Ne var, ne istiyorsun?
Ne arıyorsun sen burada?
Ben de tam olarak sana bunu soracaktım. Ne arıyorsun sen burada? Neydi bunun şifresi? 1708. Evet.
Ben sana bu kıza güvenmiyorum demedim mi?
Sen bana git demedin mi? Ben de sana nereye istersem oraya giderim demedim mi?
Burada kalamazsın.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.